Kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Beni ilk kez izleyenler için ben Işılay. Bugün evde tek başıma zaman geçirmek istediğim bir gün. Böyle bir boşluğum varken bunu sizinle paylaşırsam neler olabilir? Onu bir görmek istiyorum. Birazcık da gün içinde neler yaptığımı kendim de görmek istiyorum. Çünkü zaman gerçekten çok hızlı geçiyor. Ee, canım çok fazla tatlı çekiyor iki gündür. Yememek için direniyorum. O yüzden şimdi kafadan kurmaca bir tatlı tarifiyle başlamak istiyorum. Hemen kahvemi, tatlımı, kitabımı alıp böyle ayaklarımı uzatıp tatlı rahat bir gün geçirmek istiyorum. Evde neler varmış önce ona bir bakacağım. Ee, neyin yerine neyi kullanabilirim hızlıca ona bakacağım. Daha sonra malzemeleri sizinle paylaşacağım. Şimdi ben sizi dolabın içine sabitledim. Ee, malzemeleri şöyle bir çıkardım. Çok garip şeyler olabilir arkadaşlar. <laughs> Sayayım mı ben size yavaştan bir. Ee, unu zaten vazgeçilmez. Ben pekmez koyacağım. Şeker falan kullanmayacağım. Ee, kuru üzüm kullanacağım. Biraz kabartma tozu eklerim. Vanilya güzel olabilir. Ve asıl bombayı söyleyeyim. Asıl bombamız bumbo. <laughs> Bunları böyle şu şekillerde minik minik ya. Portakallı çok tatlış. Ben bunları küçük küçük parçalara böleceğim. Ezeceğim yani iyice. Sonra da bu karışımın içine koymayı düşünüyorum. Bence çok da kötü olmaz gibi. Yani ha birazcık da yağ koyacağım tabii. Bir kaşık falan da yanlış hatırlamıyorsam yeterli oluyordu. Ben böyle sürekli değiştire değiştire malzemeleri ve küçük cupcake'ler yapıyorum. Çok sağlıksız olmayacak şekilde, tabii ki çok e, faydalı da olmayacak şekilde. Bir beni böyle tatlı krizimi kessin istiyorum sadece aslında. Şu saçımı bir bağlasam rahatlayacağım. Tokamı bulamıyorum. Buldum. Öğrenci evi günlükleri çekmek istiyordum. O yüzden böyle bir deneme yapayım dedim arkadaşlar. Umarım çok kötü bir video çekmiyorumdur. Bir de çiçeklerimi koyacak yer bulamadığım için televizyon üstüne koydum. Çünkü kitaplığım artık kaldırmıyor hiçbir şeyi. <laughs> Teşekkür ederim arkadaşlarıma, sevdiklerime veya sevenlerime. <laughs> Evet, şımardım. Şimdi devam edebiliriz. Arkadaşlar, öğrenci evinde belki çoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için söyleyeyim. Bir şey bulamadıysanız onun yerine kullanabileceğiniz bir sürü şey üretebiliyorsunuz. Hiç aklınıza normal hayatta gelmeyen şeyleri öğrenci evindeyken pat diye aklınıza gelesi tutuyor. Şimdi iki kaşık un koymakla başlayacağım ben.
Şöyle şu şekilde koyuyorum. Hafif tepeleme. Sonra neyimizi koyalım? Yağımızı koyalım. Sütüm yok bu arada. Süt koysam bir iki kaşık yine çok güzel olabilir ama sütüm yok ve iki kaşık için almayacağım. Sürekli sütü çöpe döküyorum sonra çünkü. Bir kaşık yağ koyacağım. Çok az. Size gösterirken dökmedim. İnşallah dökmedim. Tamam. Yeterli olur bence. Kahveyle zaten her şey gidiyor. İki kaşık pekmez koyacağım arkadaşlar. Bu şişeye doldurmuşlar. El yapımı olduğu için. Marketten almamaya çalışıyorum böyle şeyleri organik olarak. Organik de denilemez de el yapımı olarak tercih ediyorum. Şöyle iki kaşık koyuyorum. Şekersiz nasıl olacak bilmiyorum ama şu bumboyu ezeyim hızlıca. Ay sütsüz olmayacak herhalde. Allah'ım ne olur güzel olsun. Yeterli bence. Zaten mikserden geçeceği için bence bir işe yaradı. Şöyle koysam. Korkmaya başladım ben. <laughs> Çok da güzel bir şey çıkmayacak gibi hissettim şu an. Allah'ım. Malzemelere yazık etmemişimdir umarım. Şöyle bir kaşık kabartma tozu koyacağım. Yeterli. Ne kadar vanilya koyalım? Vanilya güzeldir. Ben seviyorum. Suratım çok kötü çıkıyor. Vanilyayı da şöyle zaten bir kaşıklık kalmış içinde. Yo, bir buçuk kaşık. Bir, bir buçuk kaşık vanilya koyuyorum. Bu arada yol üstünde oturduğum için ve ses yalıtımımız pek iyi olmadığı için dışarıdan sürekli trafik sesi geliyor olabilir. Kapı pencere kapalı. Adana'dayım. Klima sevmediğim için açmadım. Ee, sizin için yapıyorum her şeyi. Falan diyormuş. Yağ koyduk. He, kuru üzüm koyacağım bir de içine ya. Böyle bir üç dört tane yeter herhalde. Çok abartmak da istemiyorum. Ama kuru üzümler biraz büyük sanki. Bunları bir üçe falan böleyim her birini. Şöyle minik minik doğrasam.
Olur herhalde ya. Arkadaşlar. Zehirlenmem umarım. En kötü sizin için bir kamu spotu olur. Ne koyayım? Sütüm olmadığı için bir kaşık su eklesem ki un iyice karışsa. Şöyle bir, hatta iki kaşık mı koysam? Durun bir deneyeyim mikserde ne duruma geliyor. Ona göre bir şeyler ekleriz. Allah'ım ya, sadece bir cupcake istemiştim ya. Evimin altında A yüz bir var arkadaşlar. İnip yani bir cupcake alıp gelebilirdim yüz birden. Ama ben evde sizinle uğraşmayı tercih ettim. Etmesem daha iyiymiş. Allah'ım. Hadi ya. Emin olmadığım bir tarif olduğu için biraz korkuyorum ama ben şunları bir çırpayım. Geliyorum, sizi bilgilendireceğim. Oluyor. Çok güzel kokuyor şu an. Eti Bumbo işe yaradı. Bence o kurtarır bu tarifi. Çok güzel kokuyor. Bumbo kokuyor sadece şu an. Direkt yesem mi ben bunu ya? Yok yok, şaka yaptım. Hızlıca bir pişireyim ya. Bakayım ne çıkacak. <laughs> Ups. Aa, batırdım. Aşırı merak ediyorum ne çıkacağını ya. Şöyle kalıplarım var. Şunlara koyacağım hemen. Kaç tane çıkar bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Evde siz de kendi kendinize böyle taklitler yapıyor musunuz ya? Cevabınız hayırsa lütfen söylemeyin. Delirdiğimi kabullenmek istemiyorum.
Ups. Allah'ım lütfen rezil olmayayım. En kötü videoyu paylaşmam yani. Ne yapayım? En kötü arkadaşlarıma atıp eğleniriz yani. Ups. Allah Allah. Normalde dört porsiyon çıkıyordu ama şu an üç porsiyon çıkacak. Çıkacak. üç tane. Hatta iki bile diyebilirmişiz. Neyse bana yeter. Misafirim yok şu an. Akşama gelirse de daha emin olduğum lezzetli olan tarifi deneriz en kötü. Dene-, deneriz değil, yaparız. Çok güzel kokuyor. Şöyle göstereyim size hemen. Şöyle her bir arkadaşlar. Bence tatlış olacak. Evim dağınık bu arada. bir artı sıfırda yaşadığımı daha önce söylemiştim. Bakın şurada çantalarım bilmem nelerim. Bu koltuk benim hayatımın her şeyi. Şu kıyafetleri bir toparlarız sizinle. Ee, dolabı falan indirmeyi düşünüyordum ama bugün indirmeyebilirim. Şu cupcake'leri bir atıp geliyorum ben. Arkadaşlar şu şekilde dizdim ben. Şöyle bir kaç dakika diyor şurada? yirmi otuz diyor. Ben o kadar koymayayım ya. Bir on beş dakika yeter gibi. Kaç derece? yüz altmış derece. Bakayım. yüz altmış tamam. on beş dakika bir deneyelim bakalım. Kötü olursa değiştiririz. Şurayı hıp hızlı bir şekilde, tabii şurayı da döktüm her şeyi. Hemen toparlayıp geliyorum. Hop, tamamız. Şimdi biraz kitap okuyacağım arkadaşlar. Pişmesini beklerken şuradan devam edeceğim kitabımı okumaya. Çok sevdim bu kitabı. yedi serilik bir kitap ama neyse durun, yorumlarımı daha başka bir videoda, kitap videolarında paylaşsam daha iyi olur. Şimdi kitap okuyacağım. Sonra pişince beraber deneriz. Dırırırım. Hazır mıyız? Fail. Fail. <laughs> Allah'ım lütfen tadı güzel olsun. Ben şekle çok önem vermem ya. Kahvemiz de hazır. Şimdi aloe veramı hızlıca bir sulayacağım. Bakın bu benim minik kuşum. Birazcık sulayalım şöyle. Çok tatlı değil mi ya? Ben aloe vera, sukulent gibi çiçekleri, çiçek diyemeyiz herhalde. Şu, bu bitkilere bayılıyorum ya. Böyle dokunmayı, okşamayı, sulamayı. Bunları ben çoğaltacağım arkadaşlar. İsteyen olursa onlarla da paylaşabilirim.
Arkadaşlar benim mentali toplama ortamı hazır ya. Ben yine Avrupa yakasını açtım. yüz otuz üçüncü bölümdeyim. Ops, başka bir sayfa açıldı. Kahve, cupcake eşliğinde ben mentali toplayacağım. Mentalimi toplamadan evimi toplayamam. Ben buna inanıyorum. Şu şarjı da görmemezlikten gelin lütfen. O da yedek şarjım. Şimdi bunu sizinle deneyeceğiz. Deneyelim hemen. Şöyle aslında dışı bayağı sert. Bakalım içi nasıl? Hmm. Cupcake değil de kek olmuş. Olsun. Pekmez güzelleştirmiş gerçekten. Sadece pekmez ve portakal tadı geliyor. Bir daha yapmam. <laughs> Diğer cupcake tarifi daha güzel oluyor. Şimdi ben Avrupa Yakası'nı izleyeceğim. Mentalimi toplayacağım kahvemi içerken de. Netflix'ten ve Blue T V'den sürekli izleyecek bir şeyler arayıp yine burada buluyorum kendimi. Ee, videoyu da burada sonlandırabilirim. Ee, birazdan görüşemezsek şimdiden kendinize iyi bakın.